Ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle if2r iş fenerini inceleyeceğiz. Fener üzerinde bulunan geniş aydınlatma sayesinde çalışma alanınızı aydınlatabileceğiniz bir yapıya sahip. Ayrıca üst tarafında bulunan ikinci led yardımıyla da daha uzaktaki nesneleri aydınlatabilirsiniz. IF2R'nin kutu içerisinden kullanım kılavuzu, kitapçıkların yanı sıra manyetik şarj kablosu çıkıyor. Şarj kablosuyla cihazı bilgisayarınızın USB yuvasına veya telefonunuzun şarj adaptörüne takarak şarj edebilirsiniz. if2r arka tarafında bulunan manyetik yüzey sayesinde metal yüzeylere sabitlenebiliyor. Ayrıca 180 derece dönebilir yapısıyla da istediğiniz şekilde açı vermeniz mümkün. Ve üst tarafında bulunan kancayla da feneri asabilirsiniz. if2r iş feneri 3 farklı moda sahip. Bunlardan bir tanesi düşük güç modu, ikincisi yüksek güç modu, üçüncüsü ise ikinci ledi yakan mod. Tekrardan açma kapama tuşuna bastığımda ise fener kapanıyor. Fenerle ilgili önemli avantajlardan bir tanesi üzerinde bulunan pil göstergesi. %10'dan 25, 50, 75, 100 şeklinde 5 adet led ile pil durumunu öğrenebiliyorsunuz. Pil seviyesini öğrenmek içinse açma kapama tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi %25 seviyesinde bir pile sahip olduğumu bu şekilde öğrenebiliyorum. Biraz da sizlere Ledlenser iF2R'nin teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Fener 200 lümen maksimum parlaklığa sahip, 6 saate kadar da kullanım imkanı tanıyor. Ayrıca 88 gram ağırlığı var ve IP54 sertifikasıyla da suya ve toza karşı dayanıklılığa sahip. Fenerin bir diğer avantajı ise istenmeyen durumlarda açılmaması için kilit moduna sahip olması. Kilit modunu aktif etmek için açma kapama tuşuna 5 saniye boyunca basıyoruz. Şu şekilde kilit moduna geçtiğini anladık. Şu an açmak istediğimde uyarı veriyor ve kilit modunda olduğumu hatırlatıyor. Tekrardan yapalım. Açmak istediğimde ise basılı tutuyorum ve 5 saniye boyunca bekliyorum. Şimdi de kilit modundan çıktı ve artık fenerimi kullanabilirim. Bu videoda sizlerle Ledlenser iF2R iş fenerini inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.